Merhaba değerli arkadaşlarım. Diş ağrısına doğal çözüm değerli kardeşlerim. Herkesin evinde dişi ağrıyan vardır. Dişimiz bazen öyle ağrır ki kafamızı yerden yere vuruyoruz. Gözlerimize vuruyor, kulağımıza vuruyor ve dayanılmaz bir ağrı oluşuyor. Değerli kardeşlerim, evimizde ne yapacağız bunu? Bir çay kaşığı karbonat, yarım çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı da olabilir. Yarım çay bardağı sirke, elma veya üzüm sirkesi. Bunları cezveye koyuyoruz. üç dört dakika, yani fokurdayana kadar kaynatıyoruz. Sonra bunu dinlenmeye bırakıyoruz, ılıyıncaya kadar. E, dişlerimizi diş macunuyla güzelce yıkıyoruz. E, çalkalayıp döküyoruz. Tekrar diş macunuyla diş etimize diş macunu sürüyoruz. iki üç dakika bekleyin. Sonra soğuk suyla gargara yapın. Dökün. Temizleyin ağzınızı. Bu sirkeyi, sirkeli, tuz, sirke, karbonat karışımını ağzınıza alıp iki üç dakika çalkalayın. Daha fazla da çalkalayabilirsiniz. Gargara yapın. Bunu sonra dökün. iki üç dakika rahatlayın. Yani e, tekrar ağzımıza o sirkeyi doldurup gargara yapıyoruz. iki üç dakika yapıyoruz. iki üç dakika sonra temizliyoruz. Yani döküyoruz. Tekrar iki üç dakika, yani dokuz dakika yapın bunu. E, bunu yaptıktan sonra ağzınızı yıkamayın. E, bu şekil yapın. Onun dışında karanfil varsa karanfili mesela bir tatlı kaşığını yarım çay bardağı kadar ya da bir çay bardağı kadar suda kaynatıyoruz bunu. Güzelce kaynatıyoruz. on on iki dakika. Bunu da ağzımızda gargara yapıyoruz. Bu da çok faydalı. Bu ayrı bir tarif. Bir başka tarif. Dut yaprağı varsa yakınlarda dut yaprağı, e, dut kabuğu, bunları bir miktar alıyoruz. Üstünü geçecek kadar su yirmi beş otuz dakika kaynatın. Bir petin içine koyun. Bunu da ağzınızda yedi sekiz dakika, yedi dakika böyle bekletin, çalkalayın. Bunu da yaptıktan sonra diş ağrınız rahatlar. Bunu bir hafta yaptığınızda ağızdaki aftlar gidiyor, diş eti iltihapları, ağız yaraları, efendime söyleyeyim diş ağrısı, diş iltihabı, hiçbir şey kalmıyor. Bunu da bir hafta yaparsanız en az bir yıl boyunca dişleriniz ağrımayacaktır. Tatlı olan her şeyden uzak durun. Değerli kardeşlerim, bu tür, bu tür videolarımın devamı için sağlıkla ilgili her şeyi öğrenmek istiyorsanız Zuraf Encu sayfasını mutlaka takip edin ve paylaşın. Rabbim hepinize sağlıklı, huzurlu, mutluluk, barış, barış dolu günler versin. Allah'a emanet olun.